Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ben iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen dolaba at, elime attığım zaman buzlu oluyor. Şöyle eşim buraya bir kilo kıyma almıştı. Ben de bunu arkadaşlar bu şekil kavruluyorum. Az bir tuz atıyorum. Şöyle bir tane görmüş olduğunuz gibi tencerem var. Tencereye koyacağım. Hemen yemeklerde böyle yumurtada falan hemen elimin altına alması kolay oluyor canlarım. Şimdi bugün yeniden tekrar ne yapacak diye sorarsanız hemen ne yapacağım? Burada şöyle arkadaşlar bir su bardağından fazlasıyla bir kase diyelim pirincim var. Bir tane vanilyam var, şekerim var. Bir de şöyle sütüm var canlarım. Sütlaç yapacağım. Ya Bismillah diyelim. Şöyle sütümüzü ölçülü değil arkadaşlar, ölçüsüz biliyorsunuz. Bu tencere hemen hemen üç kilo süt alıyor. Şöyle güzelce ne süt taştı mı yeter. Burada iki kilo kadar bir sütüm kaldı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu şöyle şu köşeye çekelim. Bu ağır ağır ya Bismillah diyek. Bu kıymamız burada böyle kavruklansın. Sütlacı ister soğuk ister sıcak hiç fark etmez arkadaşlar. Ama şekerini az koyacağım. Eşim öyle söyledi. İçinde vanilya da ayrı bir koku veriyor canlarım benim. Süt kaynadıktan sonra dediğim gibi ister soğuk koyun ister sıcak koyun. Ben arkadaşlar şöyle göstereyim. Sütümü ocağa koydum. Şekerin neyin hiçbir şeysini şimdi atmayacak arkadaşlar. İnecek zamanı vanilyasını, şekerini ilave edeceğim. Burada şöyle göstereyim, bilmiyorum. Büyük kupa diyelim ve büyük bir bardaktan fazlasıyla yıkadım. Pirinç var arkadaşlar. Bu ona tam geldi. Fazla koyu yapmayacağım. Şöyle şey şekil yapacağım. Bugün ne yapalım ne yapalım dedim. Epeydir yapmıyorum. Bugün bir sütlaç yapalım. Mis gibi kokuluca vanilyalı arkadaşlar. İnsanın özlüyor. Yani yapayım, yiyelim. Güzel olsun. Bunu da dediğim gibi güzelce böyle kavruklayacağım. Tencereye koyacağım. Oradan güzel bir şekilde arkadaşlar ecik ecik şöyle kaşıkla dediğim gibi akşamları arkadaşlar çıkartmayı unutuyorum.
Akşam çıkarayım diyeyim. Bir bakayım ta gece yatakta aklıma geliveriyor canlarım. Onun için kavruklanmış hemen elimin altında hazır oluveriyor. Ocağın altı yanıyor mu yanıyor bu durumda da. Dedim herhalde dedim anından dedim birisi gelmedi zannediverdim. Şu sütü de yeniden tekrar arkadaşlar ocağa koyayım, o da pişiversin. Onu da ısraf etmeyelim. Ya Bismillah. Tenceremi şöyle doldurayım bakalım. Tencereme güzelce onu da koyalım. Sütümü onu da pişireyim. Bakalım dediğim gibi göz kararı ben bileyim arkadaşlar. Oraya üç kilo var. Şöyle burada iki kilo pişireyim. Bu da içmeye hazır olsun. Seviyorlar içmeyi. Gerçekten arkadaşlar ben de ölçü, elim ölçü derler. Buraya da şöyle yağsını gördüğünüz gibi şey yapmış bunu. Şöyle şuradan hemen şöyle.
Arkadaşlar bakar mısınız? Annemi daha yeni fark ettim.
Yok.
Oturmuş.
Süt taşacak diyeyim başına geçtim. Oraya da sütlaç arkadaşlar. Sütlacın altında kısık şöyle. Pirincini koydum. Ağır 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 kaynıyor pişsin. Gülcan sütlaç yapayım ben kızım.
Ellerine kollarına sağlık.
Şunu da arkadaşlar şöyle pişireyim. Dediğim gibi güzelce ne olmaz onu da bir yoğurt mayalayıveririm yine bir tencereye. Buraya da arkadaşlar şu şekil kıymamı şöyle güzelce ne kavruklayıverdim, tencereye koydum böyle bu şekil mis gibi. Arkadaşlar yumurta pişirirken yemeklerde böyle börekte çörekte e, şey arası yaparken Gülcan tost çok güzel yapıyor arkadaşlar.
Şeyi tostu. Hmm.
He?
Arkadaşlar biraz baharatlıyorum. Ondan sonra tosta basıyorum. Arasına işte ne koyabilirsiniz? Soğan koyabilirsiniz. Yeşillik koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor.
Şey de koyabilirler, e, ne diyeyim sana, sade kıymanın içine e, kaşar da rendeleyip koydukları zaman o zaman da çok güzel olur.
Kuru soğan.
Annem bugün bazlama yaptım. Bazlama güzel, gene bir bazlama yaptım.
Bazlama çok güzel olmuş. Evet, yedim az önce.
Böyle kabardı bazlama, tandırda yaptım. Biraz soğudu, sabah üşüdüm ama biraz sana peynirli yaptım. Babana, kendimize. Babana şey yaptım. Maydanozlu dereotlu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Belki başka kanallarımızda bulabilirsiniz. Böyle arkadaşlar işte hayatımız böyle geçiveriyor yavrum benim. Arkadaşlar sütümü pişirdim. Şimdi sütün altını kapattım. Şunu şöyle kıyı alalım. Şimdi şöyle bir paket şeker vanilyam var. Dedim inecek zamanı dedim koyacak. Koyacağım dedim gerçekten. Bundan arkadaşlar hemen hemen bir beş dakika daha kaynayacak. Koyulaşacak yani. Şöyle biraz daha.
Bu ne?
Ha?
Şekerli vanilya mı?
Şu şekerli vanilya da.
Pudra şekeri o.
Yok vanilya işte. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da şeker koydum. Fazla koymadım. Fazla. Şurada şey var ya, şekerli ya, vanilya. Biraz da kızım bundan kaynayacak. Özleşecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş dakika daha bundan piştiği zaman biraz daha kıvamı koyu oluyor. Şimdi sütümüzün şöyle şu şekil anneciğim, gördün mü? Koyu ama vanilya biraz daha koyulaştıracak. Tabaklara koyarken görüşecek canlarım benim. Tamam mı kızım? Arkadaşlar kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Pişti. Vanilyasını koydum. Şekerini koydum. Biraz eşiminkini şekerini az koydum. Elif şekerli seviyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kızım hemen
Gülcan nasıl seviyor anne?
Gülcan da şekerli seviyor.
Hı hı. Gülcan da şekerli seviyor. Şekersiz seviyor.
Ya şekersiz ayırayım o zaman, tamam.
Elif kızını bil, Gülcan kızını bilme.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle uyuyor biraz.
Arkadaşlar Gülcan biraz şey yapıyor. Ne diyeyim size? Kıskançlık mı yapayım kız? Eh, espri arkadaşlar.
Hayır.
Bazen böyle şakalaşıyor, takılıyor. Aha! Vay.
Gerçekten de şakaymış yani.
Gülcan, yapma bunu bana.
<laughs> Elin ayağına dolaştırdım iki dakika.
Dolaştırdın kızım, yapma bunu bana ya.
Hadi öyle olsun.
Elim
Arkadaşlar. Arada böyle anneme takılmayınca içim rahat etmiyor.
yani niye öyle dedim bana? Sanki öyle deyince elim ayağıma dolaştı bak. Şimdi bu babayım.
Bilmem. Hadi babamın al.
Azıcık de şöyle şeker daha koyuyorum. Şöyle az.
Abo.
Ablam şekerli yiyor. Şimdi diyecek şeker.
Şeker iyi değil. İyi değil.
Şeker az koymuşum anne diyecek. Onun için bunu şöyle güzel bir şekilde
Arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videolarımızı keyif alarak seyrediyorsunuzdur. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Allah'a emanet olun diyeyim. Arkadaşlar gelin sütlaç yiyek diyeyim. Şimdi şuraya da dizeceğim.